Merhabalar, hızlı satışta ödeme işlemleri ekranını nasıl kullanabiliriz? Öncelikle hızlı satış menümüzü çalıştıralım. F10 menümüzden aratalım. Buradan örnek bir perakende satış faturası girişi yaptığımızı düşünelim. Örnek faturamız için malzeme adetimizi 10 diyerek F9 barkod alanından barkod okuttuğumuzu varsayarak ürün ekleyelim. Bir fatura oluşturduk. Shift artı F2 kaydet ile faturamızı kaydedelim. Hızlı satış ödeme ekranı örnek faturamızdaki gibi hızlı satış modülü ile oluşturulan bir fatura kaydı sonrasında karşımıza gelen ekrandır. Ödeme planları tanımlanırken hızlı satışta kullanılsın alanı aktif edilmiş ödeme planları karşımıza gelecektir. Eğer ödeme planında hızlı satışta kullanılsın alanı aktif edilmemişse buradaki ödeme planları listemizde gözükmeyecektir. Ne işe yarar? Fatura karşılığında oluşan ödeme tutarının nasıl gerçekleştiğini, özellikle parçalı veya kısmi ödemeli durumlarda veya birden fazla kredi kartı ile silip bölme gibi durumlarda, aynı şekilde farklı taksit seçenekleriyle ödeme durumlarında pratik olarak ilgili ödeme fişinin oluşmasını sağlayacaktır. Şu an bu listemizde ödeme planlarında tanımlı ve hızlı satış alanında kullanılsın seçeneği aktif olan tüm ödeme planları geldi. Uzunca bir liste karşımıza geldi. Biz buradan özel kod 1 ve özel kod 2 alanlarını kullanarak daha özet ödeme planı listeleri karşımıza getirebiliriz. Örneğin müşterimizin oluşan toplam rakamımızı kredi kartı ile ödediğini varsayabiliriz. Kredi kartını özel kod 1 alanından seçtiğimiz durumda sadece kredi kartı tanımlı ödeme planları karşımıza gelecektir. Yine özel kod 2 alanından ödeme planı tanımlarken belirlediğimiz özel kod 2'ye göre bir seçenek belirleyebiliriz. Örneğin Akbank taksit seçenekleri dediğimizde kredi kartı ve Akbank'a ait taksit seçenekleri karşımıza gelecektir. Buradan ilgili ödeme seçeneğinin üzerine tıklayarak toplam rakamı ilgili ödeme planına aktarabiliriz veya F7 sıfırla ile işlemi sıfırlayabiliriz. Örneğimizde toplam rakamı müşterimiz bir kısmını, örneğin 1950 TL'sini Akbank kredi kartı 12 taksitli ödemiş olsun ve geri kalanını açık hesap vadeli olarak ödemek istesin. Ve bu kalan ödemenin de 500 TL'sini 10 gün, geri kalan tutarı da 30 gün vadede ödemek istesin. Burada kalan tutarımızın sıfırlandığını ve yine diğer alanımızdan kalan tutarın sıfırlandığını görüyoruz. Ödeme detayları ekranımızda ise Kredi kartı ve açık hesap olarak girmiş olduğumuz ödeme detaylarının listesini görebiliriz. Buradan faturamızı F2 ile kaydedelim. Faturamız kaydedilmiştir. Yine ödeme planları alanında nakit ödeme planlarının da karşımıza çıkmasını istiyor isek sistem parametrelerinden hızlı satış olarak arama yaparak fatura ilgili parametrelerin altında satış ekranında nakit ödeme kutuları getirilsin mi alanını evet seçerek yapabiliriz.